Arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız.
Merhaba.
Ablamın içine malzemeler koyacağız. Ve arkadaşlar biz yiyip veya içeceğiz arkadaşlar. Onu tahmin etmeye başlayacağız. O zaman hiç durmadan arkadaşlar birinci turumuza geçelim. Evet arkadaşlar, ablam yerleştirdi. Biz şimdi taş kağıt makas yaparak seçeceğiz ve onları ya yiyeceğiz ya da içeceğiz arkadaşlar. O zaman taş kağıt makasımıza başlayalım.
Baş, makas başımız başlar.
Taş, kağıt, makas.
Ben başlıyorum.
Kim yeniyor Büşra?
Şimdi
Büşra başlasın. Ve bunu seçecek. Evet.
ben bunu diyorum.
Şimdi arkadaşlar Büşra sen aç bunu.
Created with free version for non-commercial use.
Açma kraker çıktıysa bana kesin bir şey çıkacak.
Aa, bu çok kötü. Tamam.
Arkadaşlar şimdi ben açıyorum.
Ana bu ne? Bunu ben hiç bunu bilmiyorum.
Bu ne lan?
Tereyağı benziyor arkadaşlar.
Koklamak var mı? <laughs> Ya.
Yo, ama en güzeli benim arkadaşlar. Aynı buza benziyor bana şu an.
Şimdi arkadaşlar ben bir tane yiyeceğim.
Bu ne?
<laughs> Korkuyorum.
Şuraya saçını çek.
Şimdi arkadaşlar ben deneyeceğim, sonra Büşra arkadaşlar biz tahmin edeceğiz. 3 tane hakkımız varmış arkadaşlar.
Evet.
O 3 haktan başka başka hak kullanılmıyormuş. Ben bunu bitireceğim.
Aynı muza benziyor. Aynı muza benziyor arkadaşlar.
Bu ne ya?
O ne?
Yediğim bir şey. Ay bu ne?
Tamam ben.
Ne koydum?
Ne hadi bir. Şimdi seni bekleyeceğiz.
Dur. Bisküvi mi? O değilmiş. İki hakkım kaldı.
Arapya galiba.
Ya bu ne dedim? Hindistan cevizli bir şey herhalde.
Bir tane bana derse çok seviyorum. Tamam o da çocuğum.
Ama üstünde Hindistan var.
Tamam o da senin olsun. Hayır ye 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 aşkım ye. Ben yemeyeceğim. Ya aynı taşlı bir şey.
Bu ne? Bunun adını biliyorum kızım.
Evet tata.
Muzlu bir şey mi? Muzlu bir şey mi?
Elle elle böyle.
Bitti hakkım arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bu pişmaniyeymiş.
Hele hayır sana.
Ben nasıl bilemedim ya? Tadı çok güzel.
Ben bir tane yiyeyim.
Evet arkadaşlar şimdi Büşra'da sıra. Büşra tat bakalım.
Created with free version for non-commercial use.
<laughs> Ay en sevdiğim çıktı.
Arkadaşlar
İsmini biliyorum arkadaşlar.
bu soslu bir şey. Değil mi?
Bir hakkım, iki hakkım kaldı.
Bile.
Evet çubuk kraker belli.
Bir de soslu. Soslu var.
Sosları da var.
Tamam. Neyli peki?
Acılı biraz.
Doğru bildi. <laughs> Arkadaşlar 1-0. Yani Büşra bildi.
Bir tane aldım.
Ben de alayım, canım çekti. Aldım arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman ikinci tura geçiyoruz.
Aa,
Evet arkadaşlar, bende sıra.
arkadaşlar
İkinci turdayız. Ben seçeceğim. Çünkü arkadaşlar Büşra birinci tur yendi. Şimdi bende sıra oluyor. Ben kırmızımı seçiyorum. Ben ilk önce açıyorum.
ben alayım. Aç. Aç aç aç.
Bismillah.
Allah'ım. Bu ne lan?
Bu ne lan?
Acı suya benziyor.
Sen de aç. Bu ne?
O ne, ben bunu biliyorum.
Aa, tadına bak değil. Aç. <laughs> Koklama.
Ay ben bunu biliyorum.
Ben içiyorum arkadaşlar. Ben içiyorum.
Arkadaşlar ben
Arkadaşlar ilk önce ben deneyeceğim tabii ki de.
aynı şeye benziyor, suya benziyor arkadaşlar ama ben bilmiyorum.
Sade gazoz mu? Doğru arkadaşlar.
Doğru bildim.
Ama tadını beğenmedim.
Yeşil vardı.
Gerçekten iğrenç tadı.
Allah'ım şimdi ben içiyorum arkadaşlar.
Ben içeyim mi? Canım çekti.
Arkadaşlar aynı meyve suyular gibi bir şeyler. Arkadaşlar bu da çilekli.
Çilekli mi?
Çilekli. Evet arkadaşlar doğru bilmişim. Biraz da içiyorum.
O zaman arkadaşlar Büşra 2, Esma 1. Üçüncü tura geçiyoruz.
İçiyoruz.
Şimdi arkadaşlar üçüncü tura geçtik. Arkadaşlar şimdi sıra Büşra'da, Büşra seçecek.
Arkadaşlar şimdi ben bunu diyorum.
Tam değil, öyle yapma.
Ay.
İçinde bir şey var. Sen aç.
Allah.
Created with free version for non-commercial
Çok heyecanlı oldu.
Ay ben
use.
Arkadaşlar şimdi ben açıyorum.
Allah'ım çok güzel.
Şimdi arkadaşlar Büşra
Ben yediğimi yedim.
tam sen yersin.
Ben bunu çok yediyorum ablamla ben.
Tamam tamam.
Kukuş. Bu kuş.
Kuş.
Kuş burnu. Bu kuş burnu.
Kuşu burun.
Bir tane mesela.
Hayır herkes.
Hadi.
Şimdi arkadaşlar Büşra şu an 3'e geçti. Ben gidiyorum.
Bir tane alırsın. Ay anne ben çok seviyorum. Ben bunu biliyorum hadi.
Bu neydi ya? Ben biliyorum bunu.
Ağzımdan kaçırdım. Ben de.
Yok. Yok abi. Ne yapıyorsun?
Ya çok güzel, ben bir kere yapmıştım ya. Arkadaşlar o video.
Şimdi arkadaşlar dördüncü turdayız. Arkadaşlar bu dördüncü turda ben seçeceğim. Sonra Büşra seçecek.
Evet.
O zaman ben seçiyorum.
Acıca bana kuşburnu geldi.
Allah'ım. Allah'ım. Dur.
Hadi aç. Soğuk sıcak. Soğuk.
Bu elim daha ağır oldu bu.
Hadi aç.
Açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Elma al. Armut.
Hayır. Dur aç. İyi.
Ne?
Ay şey. Ay. <laughs> Çok kolay arkadaşlar ikisi de.
Et.
Gel. Ben seçiyorum artık.
Et sosu, et sosu.
Ben yiyorum. <laughs>
Et sosu. <laughs> Arkada et sosu.
Aa, bu ne ya?
Nasıl? Ar.
Ayva.
Ayva. Abra.
<laughs>
Abra.
Created with free version for non-commercial use.
En sevdiğim.
Güzel.
Tereyağı gibi de.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar annem pişiriyor, etin içine atıyor. Onun adı neydi lan?
Aa!
Et sosu.
Sosu da doğru.
Et sosu değil mi?
Bu da ayva. Beşinci tura geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine sizdeyiz. Arkadaşlar 5.
Ben
tura geçtik. Arkadaşlar öbüründe ben seçtim değil mi?
evet şimdi ben arkadaşlar seçiyorum.
Şimdi arkadaşlar Büşra seçiyor. Dudu. Gerilim. Dudu.
Diyorum.
Dudu.
Şuna.
Aç. Dudu. Dudu.
Arkadaşlar 3, 2, 1.
Dudu. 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 Ay bu ne?
Ben bunu biliyorum, çok kolay.
Pis kokuyor.
Çok kolay arkadaşlar.
Arkadaşlar. Yeme yeme.
Aa, biliyorum ben bunu.
Arkadaşlar beni bekle. Şimdi arkadaşlar ben açıyorum. Dudu. Dudu. Gerilim müziği geldi.
Ay ben bunu biliyorum, çok kolay. <laughs>
Ya.
Aa, hadi ilk ben yiyorum. Arkadaşlar bu çikolata sosu. Ama çok güzel.
Nişasta. Nişasta. Ay az.
Güzel yani. Kolay. <laughs> Daha bilmiyorum.
Şeker. Vanilin.
Validir.
Vanilin. Öyle bir şey var ya. Ama tadı çok az.
Created with free version for non-commercial use.
Geçiyoruz arkadaşlar. 6. tura. Var mı bir şeyler?
Evet.
Daha var mı? Varmış arkadaşlar. Geçiyoruz 6. tura. 6.
Ablamız
turda görüşürüz. Evet arkadaşlar, son turumuza geçtik. Arkadaşlar acaba bu son turda bizi neler bekliyor? Arkadaşlar sıra bende. Ben seçiyorum.
Hangisi? Ben biliyorum ama.
Ben bunu diyorum. Büşra'nın önündekine. Ben açıyorum arkadaşlar.
İlk sen açıyorsun.
Bu ne?
Ben bunu biliyorum.
Ay.
Şimdi ben de arkadaşlar.
Sen aç.
Ben bunu aldım. İlk sen ye.
Şimdi arkadaşlar ben tadıyorum.
İlk sen ye.
Ağzına at.
Ne? Nasıl tadı var arkadaşlar?
Bu ne? Yaprak yiyorum sanki.
Ben de tadına bakabilirim.
<laughs> <laughs> Arkadaşlar bunun tadı yaprak gibi.
Arkadaşlar yemem.
Allah.
Allah'ın seversen yemem. Bu karbonata benziyor.
<laughs> Karbonat benziyor. Un. <laughs> Ben niye cevap veriyorum?
Arkadaşlar bunun adını unuttum ben. Neydi? Neydi lan bunun adı? Baba, benim babam içiyordu hastalığıyken üstüne bir tane şey, iki tane şey koyuyor, bir de bundan bir de ondan.
Ay.
Ama çok acılı.
<laughs> Arkadaşlar daha yeni tadım herhalde. Arkadaşlar daha yeni benim geldi. Çok güzelmiş tadı. Yedim ya. Arkadaşlar nane mi?
Uy attı.
Nane.
Arkadaşlar ben bunun adını unuttum ya. Bu neydi ya? Bakayım.
Ay bu ne?
Arkadaşlar bu paste. İyi.
Ay buna bu çok iyi gidiyor.
Created with free version for non-commercial use.
Ben pes ediyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar o zaman 3-3 olmuyor mu? Eşit oluyor yani. Evet eşit oluyor.
3 3 6.
Ben 4 müyüm?
Ben?
He. Ama bu...
Aa ben 4 olmadı.
Evet ben 4'üm, 3'te 3 arkadaşlar.
Yandım.
Arkadaşlar bu zencefilmiş. Bence zor değildi yani. Acı da değil. Acı mı?
Arkadaşlar acı. Bir kere yemiştik ikimiz ya. Arkadaşlar bir kere yemişti. Annem bunu öyle verdi ki ben de gittim çeşmeye böyle yaptım. Bu da yere böyle yaptı.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar yeri kustu öyle.
Arkadaşlar bu bizim son turumuzda.
Bunu da
Arkadaşlar bu zencefilmiş, bu da naneymiş. Bence nanenin tadı aynı yaprak gibi yani, bilemezsiniz.
alalım.
Tamam. Ablamıza veriyoruz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Videomuzun sonuna geldik.
Videomuzu beğendiyseniz bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı istiyoruz arkadaşlar.